Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube'da YouTube diyorum ya, Google'da bulunan 5 tane ilginç futbol oyunu oynayacağım. İlk olarak böyle bir tane oyun çıktı karşıma. Çok garip bir oyuna benziyor. Şöyle kameralı bir oyundu. Bir baktım da ufaktan. Kolay modda olsun. Yes, tamam, okey.
Okay.
Bakın altta kameram açıldı. Dondu ya. Niye bu? Anlamadım ama. Ne oynayabiliriz? Penaltı vurmacı oynayacağım. Şimdi arkadaşlar 5 penaltı kullanayım. 3'ünü atabilirsem kazanmış sayılırım. Bu ne? Fenerbahçe mi bu? Tier challenge dedim. 1 1 tamam he. Hiçbir şey anlamadım şu an ama. Vay, karşımdaki de Kocaeli Spor mu? Hayırdır? Buradan İzmit'in Modric'e selamlar. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz bu arada? MD K V K K.
Ata fakatani anakuvava te a.
Ha, şimdi nasıl yapıyoruz? Şöyle mi? Bir dakika. Lan hayır. Dışarı yollama. Hayır. Ve ben basmadım ki ya. Ya sabır. Ha, şimdi kaleci mi olacağım? O tuttum mu? Tuttum. Bir şeyler yaptım ama tak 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 falan üst üste getirdim de tuttum galiba. Ben bu oyunu hiç sevmedim arkadaşlar. Çok uzun sürüyor, çok kasıyor. Ben şuradan bir tane de quiz mi ne quiz etkinliği varmış. Bunu oynayacağım. Çok merak ettim nasıl bir şey. Evet, başlattım. Buyurun. Juventus bu tabii ki. Bayern Münih bu. Barcelona bu. Hepsini de aynı yere koymuş. Bak Benfica da bu. Oğlum bilerek mi yaptın? Hiç oynamıyorum bile. Ne bastı bu ya? Hayır, reklama mı ne bastım? Sırada ne var? Arkadaşlar şöyle FC25 diye bir tane çakma çıkmış. CG FC25, bunu merak ettim. Açılırsa oynayacağım. Ah, evet geldim arkadaşlar. Şimdi açılıyor. Bunun da açılması yarım saat sürer gibi. Ha. Evet arkadaşlar, şimdi çakma FC FIFA FC 25'imiz açılıyor. Kariyer modu falan da var. Oyna diyelim. Candan düştü. WASD'de WASD tuşları tamam. Play. Bu benim. Galiba ben şu an hiçbir şey dokunmadım. Kendisi gitti herhalde. D ile yürü dedim. Bir tek o kadar. Continue.
Ha evet, kaçıyordum, algıladı. Zıplıyor mu? Zıplıyor, herkes kanguru sanki. Full depo taunusum. Bir de kafamıza bas vur ama yine de yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Puf. Son denemem arkadaşlar bu oyunu benim. Dur. Şu küçük dışından çıkacağım ben ya. Ha. Son oyunumuza geçelim arkadaşlar. Son oyunumuz ne olsun son oyunumuz? Ah, vallahi uyuyakalmışım. Biz ne oynuyorduk ya? Ha. Evet arkadaşlar, başlamışsınız. Ne diyor? New game. Tamam. Çözümü tuttu. Salzburg'u seçtim. Takım falan cartturu curtturu. Play okey. Ne yaptım ben? Ha tamam. Tamam, çözdüm. Hakeme vurdum lan, neden oldu? Bence D harfine basacağız. O çıktı, ben niye çıkamıyorum? Ya hiçbir şey anlamadım bu oyundan da ben ya. Taraftarlar sahaya atladı. Evet arkadaşlar, o zaman videonun da sonuna geldik. Daha çok bu tarz videolar için videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz, bay bay. Hoşçakalın. Uykum geldi lan ciddiyle. Uyuyorum yayında videoda. Hadi bay bay.